Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir modelle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi 3 tane rengim var şöyle. Alize Diva renklerinden oluşan bir serimiz arkadaşlar. Bunlarla size bir önceki anlattığım videoda sade ve tek bir renkle anlatmıştım. Bunu renkli halde bir takipçimin ricasıydı. Onu anlatacağım arkadaşlar, renk geçişlerini. Onun için bunu çekmek istedim size. Renklerimiz böyle gördüğünüz gibi Alize'nin Diva'nın ipleri yeşil, gül kurusu ve krem renklerinden oluşuyor. Şu krem rengimizin numarası arkadaşlar. Diğerlerini de isterseniz yorumlar kısmından ulaşmanız yeterli. Bütün renkleri istediğiniz zaman. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Renk numaramız krem renkli bir ipimiz arkadaşlar. Üçünden çok güzel dediğim gibi renk geçişlerini göstermek istedim. Nasıl olduğunu. İsterseniz hemen küçük bir model halinde anlatacağım. İlk önce yeşil rengimizle başlamıştım. Hemen ona başlayalım. Yeşil rengimizle başlıyoruz. Şöyle ipimizi sabitliyoruz. Tığımızı gösterelim arkadaşlar. Her zamanki kullandığım 3 numara 1.70 mm tığım. İpimizi sabitliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle sabitledim. Şöyle netleştirelim arkadaşlar. Evet. 1 2 3 4 5 6 7 adet zincir. 1 2 3 4 5 6 7 adet. 1 2 3 4 5 6 7 adet. 2 3 4 5 6 7 adet. 1 2 3 4 5 6 7 adet. Şöyle küçük bir yeterli. Birini 6 çekeceğim. Kenarda şimdi zincir çekince o 7'ye tamamlanacak. 1 2 3 4 zincir çektim. Tığın başına doladım. Hemen zincirin içine batıyorum. İkili trabzan. Tığın başına bir kere doluyorum. Hemen bir sonrakine ikili trabzan. 7 adet yapacağız. 1 2 3 oldu. Dördüncüyü yapıyoruz. 5 6 ve 7. yapıyoruz. Bu modelimizden battaniye, yelek, hırka, bluz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Alize'nin renkli iplerini kullanaraktan 1 2 3 4 5 6 7 tane çektim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane zincir çekiyorum. Eğer bu işlemi yapınca çok kasmanız olursa bu zincir sayısını 12'ye çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yandan giriyoruz. Bakın yandan girdim. Hepsini bir topluyorum. Tığın başına doluyorum. Hemen İkili trabzan. Bir sonrakine geçiş yapıyorum. 7 adet trabzanımı yapıyorum. Bu çalışmada beşli olaraktan çalışmıştık. Alize'nin yelek ipiyle arkadaşlar. Bunda da 7'li olaraktan tercih ettim. Şöyle tutalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ve baştakini şöyle kapatıyoruz. Tekrardan üstüne alıyorum. Birinci değil, hemen yanındakine pardon. İkili trabzan 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7'li olaraktan çalıştım. Bakın. Şimdi 7 adet yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adetimizi uyguladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adet zincirimizi çekip yandan şöyle giriyoruz. Ve hepsini bir kapatıyoruz. Hemen yanına bir 7 adet daha yapalım ve dönüşümüzü bundan sonra sağlayalım arkadaşlar. Daha uzun olmasına gerek yok. Modelimizin başlangıcı bu şekilde. Trabzan ve trabzan üzerine zincir. İpinizi kopartıp da ilerleyebilirsiniz. İsterseniz ben şimdi kopartmadan ilerleyeceğim. O şekilde de yapabilirsiniz. Kenarını zaten model geldiği için trabzan 5, 6 kenarını süsleme yaptığınız için zaten görünmeyecek. Şöyle gördüğünüz gibi bu sıramızı bitirdik. Bir zincir çekiyorum, modelimi çevirdim. Burada hemen bakın sık iğne 7 adet 3, 4, 5, 6 ve 7.ye battım. Bakın şimdi diğer karşı tarafa geçiyorum. Bunu arkada böyle tutuyorum. Böyle hemen 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğnemizi yaptık. İpimizi şöyle aşağıya eğiyoruz. Karşıya geçiyoruz. Burada hemen 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.'yi yapıyoruz. Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Şimdi diğer rengimiz olaraktan krem, aralarda krem kullandım.
Bakın bu şekilde bunu yaptık. Sonuncuyu şöyle ikisini kapatmıyoruz. Bunu kapatmıyoruz. Ve bir sonraki ipimizi alıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi hepsinin içinden geçip bir zincir çekip burada alttaki yeşilimizi sıkıyoruz. 1, 2, 3 kere de çektim, çevirdim. Birinci olaraktan saydığımız için hemen ikinciye batıyoruz. Burayı ikili trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. zaten alttaki modele denk geldiği için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çekiyorum ve aynı işlemi tekrarlıyorum. Şöyle yandan girip kapattım. Tığın başını alıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. İkili trabzan. İkisini bir, ikisini bir. Hemen bir sonrakine ikisini bir, ikisini bir. Bakın arkadaşlar, renk geçişimizi sağladık. Çok kolay bir geçiş. Şöyle. Bunu tekrardan yukarıda koparmadan yukarı doğru çekeceğim ve kullanacağız arkadaşlar. Kenarına süs yaparsanız, trabzan yani pır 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 falan o tarz şeyler yaparsanız zaten kaybolacak. Yelek olaraktan çalışacağınız zaman da zaten ikisini birleştirdiğiniz yere denk getirirsiniz bu geçişleri ya da kenarına dediğim gibi pırpır yaparsınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle hemen 7 pardon 8, 9, 10. Bunu da yaptık bakın. Hemen hızlı bir şekilde bunu da yapalım. 3, 4, 5, 6 ve 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hepsini bir tutuyorum, kapatıyorum. Son 7 tane yapıyoruz. Ve diğer rengimize geçeceğiz arkadaşlar. Pardon, diğer rengimize geçmeyeceğiz. Burada sık iğne ile bir zincir çekiyorum. Hemen ilk baştakini sık iğne olaraktan battım. Bir sıra sık iğne ile dönüş yapıyoruz. İplerimizin hepsi bir tarafta arkadaşlar. Geçişlerimiz hep bir taraftan olacak. Bakın bu şekilde 7 tane sık iğnemizi yapıyoruz. Ve bunu aşağıya indirip karşıdaki trabzanlara batıp 7 adet sık iğnelerimizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. yaptım ve karşıya geçiyoruz. Bu şekilde bu sıramızı da yapıyoruz ve ben şuraya kadar geleyim, renk geçişimizi gösterelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer rengimizin geçişini sağlayacağım ve bakın şimdi bunu tuttum. Şöyle pardon. Sonuncuya sık iğnemi batmadım. Sık iğnemi batıyorum bakın. Ama bunu kapatmayacağım. Ve bir sonrakini alıyorum kapatmadan. Bunu içinden geçirip bir zincir çekip şöyle biraz kısa oldu ya. Riske atmayalım. Evet. Şu beyazımızı şöyle çekerekten 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Ya da 3 zincir de çekebilirsiniz. Hemen buraya ikili trabzanlarımı yapıyorum. Zincirimizi zaten trabzandan saydığımız için diğerine batıyorum. Bakın. Burada bağladığım yer diğerine battım. Hemen burada 7 adet 3, 4, 5, 6 ve 7 adet trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 adet zincirimi çekiyorum. Ve hemen diğerine geçiyorum. Buradaki aradaki genişlik, darlık size kalmış bir şey. İstediğiniz genişlik ve darlıklarda çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ben yelek ipiyle anlattığımda, Alize'nin yelek ipiyle anlattığımda 5 katlarından yaptım. Bunda da 7 olaraktan çalıştım. Bu aradaki genişlik yapacağınız modele göre değişiyor. Battaniyelerde biraz daha geniş çalışabilirsiniz. 10 üzeri falan. Yeleklerde daha sıkı çalışabilirsiniz. Bakın hemen buraya 7.'yi de yapıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hemen şunu şöyle geçişimizi sağladık. En sonda düz, bir sonraki rengimizi düz örüyoruz arkadaşlar. Çünkü en sonda bir birleştirme işlemimiz var. Onu yapmamız gerekiyor. Şimdi bir sonraki kata geçişimizi nasıl yapacağız? Bundan sonra beyaz denk geldiği için hemen eklemiştim zaten. İpimi kopartmamıştım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi şunu şöyle kapattım. Hemen devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde bakın. Geldim. Bir zincir çekiyorum. Hemen buraları sık iğne olaraktan dönüşümü sağlıyorum. Bakın.
Burayı böyle sık iğne ile şuraya kadar gelelim. Ondan sonra ne yapacağımızı göstereceğim. Evet arkadaşlar, sonuncuyu kapatmıyoruz. Sonuncu iki böyle ikisini bir şöyle gene göstereyim. Bakın sık iğne ile battım, ilmeğimi çektim, kapatmıyorum. Şimdi ben arada bir yeşil, bir beyaz, bir yeşil olduğu için şimdi beyaz rengimizi bakın tuttum. Yukarı doğru çekiyorum ve ilmeğin içinden geçirdim. Gördüğünüz gibi. Burada koyu rengimizi, pembe rengimizi şöyle sıkılıyoruz ve 1, 2, 3, 4 zincir çekip hemen tığın başına doluyorum. Birinciye değil ikinciye batıyorum. Çünkü orasını kapatmadan çektiğimiz için zaten trabzan. Geçişlerimiz bu şekilde kolay arkadaşlar. İplerinizi kopartmadan geçişinizi sağlayabilirsiniz. Bakın ben bu sıramızı da yapayım. Yeşilin geçişini de göstereyim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde 7 tane yapıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın hemen bunu kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, şimdi tekrardan 7 tane trabzan yapıp devam ediyoruz. Modelimiz bu kadar kolay. Şimdi ben bu beyazı yapayım. Şu yeşilimiz en altta olduğu için bunun geçişini de göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra diğer işleme geçeceğiz. Evet arkadaşlar, sık iğne ile döndüm. Trabzanlarımı yaptım. Sık iğne ile dönmemizin sebebi bakın modelimizin hepsini bu tarafta bırakmamız. Bir de iplerimiz hep bir tarafta kalması. Şimdi şöyle diğerine batıyorum ve kapatmıyorum. Hemen yeşil rengimi alıyorum. Yeşil rengim en altta olduğu için bir tık uzun olacak arkadaşlar. Ama dediğim gibi şöyle ayarlıyorsunuz. Beyaz rengimizi şöyle sıkılaştırayım. Evet. Şöyle ayarlayın. Çok sıkmayın. Elinizle düzeltin. Bakın kenarda iplerimiz şöyle bu şekilde iplerimiz kalacak. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bu sıramızı diyelim ki bitirdiğimiz modelimizi son bir sıramızı düz bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. Hiçbir şey yapılmadan, yani 10 zincirli çalışmamızı yapmadan bakın bu şekilde ben beyazdan sonra yeşil denk geldiği için bu rengimde kalmışım burada. Bunu düz bir şekilde örüyorum. Diyelim ki siz de farklı renkte kaldınız. Onu düz bir şekilde öreceksiniz. Son sıranız düz arkadaşlar. Bakın böyle şöyle düz bir şekilde modelimizi tamamlayalım. Şöyle bunu tamamlayıp ben bu şekilde bırakacağım bu modelimi. İsterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Böyle ucu tomurcuklu gibi durun. Salaş bir tarzda da kullanabilirsiniz. İsterseniz şimdi saç örgüsü bir tarzda duracak. Onu da göstereceğim. Böyle her birinin trabzanlarını yapalım arkadaşlar ve ipimizi Keselim hemen. Her birine battım bakın. Burada ipimi kopartacağım. Son sıramızı bu şekilde bırakacağım. Bakın gördüğünüz gibi son sıramı bu şekilde bırakıyorum. Renk geçişlerimiz bu şekilde. Ben makasımı buluyorum hemen. Evet arkadaşlar, makasımı buldum. Hemen şöyle keseyim. Buradan iplerinizi bu şekilde yanlış kesmeden şöyle sadece ipten gelenlerini kesiyorsunuz. Diğerlerini ellemiyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu şekilde bunları içeride saklıyorsunuz arkadaşlar. Sonradan hiçbir sıkıntı olmuyor. Şöyle şunu yanlış kesmişim herhalde arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Evet. İplerinizi temizleyebilirsiniz. Bunu bu şekilde bırakacağım arkadaşlar ben. Şimdi diğer rengimize geçelim. Bakın. Bu şekilde iplerim duruyor. Bakın. Ben büyük bir şekilde arkada çalıştım. Zincir çalıştım ilkin ama zincirin hoş durmadığını görünce sonra sadece ip olaraktan devam ettim. İp de saklama imkanınız daha yüksek arkadaşlar. İpi daha rahat saklayabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi son sıram benim koyu renkle bitmiş. Bu rengimiz de bitmiş. Düz bir şekilde trabzanlarımı ördüm. Şöyle hemen netleştiriyorum. Böyle saç örgüsü şeklini verdim. Normalde bakın bu şekilde duruyor. İsterseniz dediğim gibi bu şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz benim yaptığım gibi şimdi bakın şöyle tutuyorum. Yeşilimi tuttum. Beyazını içinden geçirdim. Şimdi gül kurusunu beyazın içinden geçiriyorum. Beyazı gül kurusunun içinden geçiriyorum. Zincir çeker gibi bakın. Bu sefer şimdi yeşilimizi beyazın içinden geçirip bu şekilde renklerin geçişini sağlayaraktan bakın. Bu ipimizde ütüleme yapabiliriz arkadaşlar. Arkadan ütülediğiniz zaman düz duracak. Şu anda ütülenmediği için biraz toplanıyor. 10 ideal diye düşünüyorum. Eğer çok aşırı toplanma ve kasma olursa bu zincir sayısını 12'ye çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ütülenmesi gerekiyor. Ütülendikten sonra düz duracak arkadaşlar. Şöyle bakın, yine zincirlerimizi, iplerimizi içinden geçiriyoruz. Hazırladığımız zincirlerimizi. Bunun çalışmasını Alize Angora Gold serisiyle yaptım arkadaşlar.
Bakın. Bu şekilde. Her birini çektik. En sonda da bunu bakın, bunlar tepede kaldı ya. Bunu da son sık iğne olaraktan devam edeceğim. Sık iğnelerimizi şimdi hem yaparken hem de arkadaki şöyle sık iğne olaraktan battım bakın. 1 2 3 4 5 6 7.yi ve bunu birlikte alıyoruz. İçinden geçirip sık iğne olaraktan 1 2 3 4 5 6 7 7.yi arkadaşlar batıyorum, zaten denk geliyor. Bakın hemen denk geldi. Beyazımızı tutuyorum. Hepsini birden topluyorum. Şöyle gördüğünüz gibi burayı bağlamış oluyoruz. Sık iğnelerle 7 arası 7 tane olduğundan 7. direkt denk geliyor arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 ve 7.yi hemen burada kaçma olmuş. Evet. Bu şekilde. Bunu da sıra sonuna kadar yapalım arkadaşlar ve ben bir arkasını ütüleyeyim, daha net dursun. Ondan sonra bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bakın arkasından ütülediğim zaman düz durdu. Böyle biraz daha hafifledi gördüğünüz gibi. Biraz daha sert ve kalın duruyordu. Renk geçişlerimi bu şekilde ayarladım. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu modelimizin düz renkte çalışması da bu şekilde bakın. Hangisini yapmak istiyorsanız çalışabilirsiniz. İster renkli ister koyu olaraktan çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bunun anlatımı da mevcut. Alize Angora Gold serisi, Alize'nin Diva serisi arkadaşlar. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bunlar sizin zevkinize kalmış bir şey. İnşallah memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.